Selamünaleyküm. İlk telefonumuzu alalım. Ankara'dan Cihat Bey.
Hocam hayırlı geceler, hayırlı sahurlar.
Allah razı olsun size de efendim. Buyurun.
Hocam benim iki tane sorum olacaktı. Hemen sorayım ben, vaktinizi almayayım.
Dinliyorum efendim.
Ee, ben iki sene önce evlendim. Ee, eşimden boşandım. Ee, annesinin ve babasının iftiraları yüzünden. Ee, hakkımı helal etmedim. Babam da e, kalp krizinden vefat etti iki sene önce.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun hocam. Ee, babam da ne annesine ne babasına ne de eşine hakkını helal etmeden vefat etti. E, hakkımızı helal etmediğimiz için bize bunun günahı var mı hocam? Babama günahı var mı? Bu birinci sorum. İkinci sorum da e, ben babamın mezarına gittiğim zaman sürekli ayak ucuna gidiyorum.
Siz...
E, orada duam ediyorum, konuşuyorum. O beni görüyor mu? E, sadece ayak ucuna gittiğim zaman mı görür?
Evet, peki.
Bunu öğrenmek istiyorum.
Birinci mesele, dünyada e, yuva yıkmak çok büyük günahtır. Allahu Teala iki kişinin arasını bozmayı, gerek bunu sihirle olsun, büyüyle, muskayla olsun, gerekse dedikoduyla olsun en büyük günahlardan saymıştır. İftiralar en büyük günahlardır. Allah'ın büyük bir gazabı olur. Bundan dolayı insanlara kul hakkı geçer. Kul hakkıyla öbür tarafa gitti, burada helalleşmediyse insanlarla, orada mahkeme-i kübrada hakkını kim haklıysa alacaktır. Bundan dolayı helalleşmeden gidenlerin işi zor aziz kardeşim. Anne babasını üzmüş, onların duasını alamamış, bedduasını almış insanlar da sıkıntı çekecek. Evlat ayrımı yapan, evladın yuvasını yıkanlar da sıkıntı çekecekler. İkinci soruda cenazenin e, mezarda ayak ucunda durmakla başucunda durmak arasında hiçbir fark yok. Sadece edeben, edep olarak bir kabiri ziyaret ettiğimizde ayak ucunda durursanız olur. E ben başucunda durdum. Bir de ayak ucuna durursan görür, başucunda durursan görmez. Bu tamamen çocukça bir şeydir, çocuksu bir şeydir. Çünkü cenazenin ayağı, gözü ayağında değil. Onun bizim gibi bir gözü yok. O gözler belki çürüdü. O gözle görmeyecek ki seni. Manen geldiğini hisseder. Nasıl hisseder? Esfeli safiliğindeyse hissedemez. Alâ-i illiyindeyse Allah'ın ona cennet bahçesi gibi bir kabir, amel defterinin kapanmadığı bir amel ona vermişse o hisseder, diğerleri hissedemez. O yüzden burada durdum beni gördü, burada durdum göremedi kaygısına kapılmayın. Bunların yeri yok dinimizde. Başka soru var mı?
Başka sorum yok hocam. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı sahurlar, hayırlı, bereketli sofralar efendim.
Tamam, size de hayırlı sağlıklar hocam.
Diğer bir telefonumuz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam hocam. Hayırlı seyirler diliyorum.
Allah razı olsun. Gaziantep.
Evet hocam.
Bizim de söhür derler, zühür derler. Bir de şöyle Özbekistan'da şöyle bir söz var bak. Ne diyor? Kavun yersen seher ye, Seher yemezsen söhür diyor hatta onlar. Kavun yersen söhür ye, söhür yemezsen zeher ye. Kavunu yersen sabah ye, akşam yersen zehir yersin diyor. Kavun akşamları zararlıdır, gündüzleri faydalıdır diyor. Ve zehir de, onlar da sehürü kullanıyorlar. Buyurun.
Hocam Allah razı olsun. Hocam benim babam siz sağ olun iki bin on sekiz yılında vefat etti.
Sizlerden de. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun. Hocam bu e, hastanede başında ben vardım. Her zaman ben vardım. Hastaneye bile kendileri getiremezdim ailemi, annemi, babamı, annemi, kardeşlerimi falan. Bu e, vefat ettikten sonra taziye falan yapıldıktan sonra beş gün falan on gün geçtikten sonra beni hep evden sürmek istediler. Nedeni şudur. E, yüklü miktarda bir döviz vardı. Sırf onu hazır evde durduğu için vermemek için.
Babanızdan kalan mı?
Evet, evet, evet. Bunu ne kadar şey ettiyse hepsi birleştiler. Bunu e, belirli bir zaman sonra beni evden kovdular. Ben yine şeyimi karıştırmadım, e, bozmadım.
Hı hı.
Bir e, din adamına sordum. Böyle böyle durum var dedim. Hatta hatta öyle zoruma gidiyor ki sabah namazına gittiğimde anahtarı bile aldılar benden. Babam gildeyken. Bunu yaparken e, ben e, gene gene ziyaret etmemi istedi din adamı. Gittiğim halde annem öldü kısaca. Ölmeden önce de ben gidiyorum hasta şeyde hastanede gittim, dili gitmiş artık. E, ben helalleşmek istedim. An, içeri gelince annem ağladı.
Hı hı.
Ben elini öptüm. Anne dedim e, acı şeyde ya e, yoğun bakımda ya.
Yoğun bakımda.
E, beni çıkartmak istiyorlardı haliyle. Ben anne dedim hakkını helal et dedim. Hakkını helal et anne dedim, ağladı. Elini yukarı doğru kaldırdı. Acaba diyorum annem hakkını helal etti mi etmedi? Bunu öğrenmek istiyordum.
Yani elini yukarı kaldırmak inşallah Allah kabul etsin.
İki, iki elini birden, iki elini birden kaldırdı.
Tamam, dua et. Amin inşallah demiş. O kadar gücü yetmiş. Helalleşmişsiniz. Yanlış yapıyorlar. Evladı ayırmak doğru değil. Ne oldu ne bitti onu ben sormuyorum ama böyle bir durum, cenazenin acısı taze. Siz bir döviz hesabı yapıyorsunuz. Allah ıslah etsin diyelim. Mala bu kadar tapar mı insanlar? Ne olacak? Herkes eşit şekilde verse, razı etse, gönül kırmasa, giderken de tertemiz evladıyla helalleşerek, sarılarak öyle gitse ne güzel olur. Ama insanoğlu imtihan bitmiyor.
Hocam ben Hocam ben anne ve babama e, ne kadar olsa hakkımı helal ettim. Acaba bu kardeşlerim bunu ahirette yaşarlar değil mi hocam?
Mutlaka, mutlaka yaşarlar. Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun hocam.
Başka soru var mı?
Yok hocam, Allah razı olsun. Hayırlı söyler.
Gaziantep'e selamlar.
Ben acaba dedim hakkını helal ettim mi onu öğrenmek istedim.
Evet, o anlama geliyor. Helal olsun diyebilmiş ancak. Allah kabul etsin inşallah helalliğinizi.
Allah razı olsun hocam.
Evet, diğer bir telefonumuz hazır. Selamun aleyküm.
Hayırlı sahurlar, bereketli sofralar. İstanbul'dan Zehra, Zehra Hanım.
Selamun Aleyküm hocam. E, Selamun Aleyküm hocam.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Ee, bir, bir saat on beş dakika var şimdi imsaka.
Hocam e, ben ben İstanbul'dan arıyorum.
Evet, yazıyor burada İstanbul diye.
Hocam. Hocam ben üç ayları tuttum.
Allah kabul etsin.
Evet hocam, sadece dün dört gün bozdum.
Tamam.
Acaba e, ara verdiğim için oluyor mu?
Ya üç aylar mecbur değiliz zaten bacım. Bir kefaret orucun var mıydı kesin?
Var hocam, var.
He, o özel günlerle ilgili bir ara vermeyse ondan dolayı gerekmez. Eksik kalanı tamamlarsın. O ara verme sayılmaz inşallah.
E, hocam bir de e, bir de ben hiç hiç evlenmedim. Anneme babama bakıyorum.
Evet.
Ya hocam e, acaba bu günahı var mı?
Evlenmek için dua mı istiyorsun?
Yok hocam, hayır yani ben
Olur. Olur. Niye? Dua edelim. Güzel, güzel bir yuva nasip etsin Allah sana.
hocam hayır e, ben bana soruyorlar, e, ben diyorum hayır, hepsi Allah'a bıraktım ben.
Kızım Allah'a bıraktın da sen de gayret edeceksin ya.
Kader kısmet Allah'a bıraktım. Evet.
Gayret edeceksin. Allah
Hocam hiç içimden gelmedi ki, sadece anneme babama aileme bakıyorum öyle hoş.
olsun, sen fedakarlık yapmışsın. Annen baban da seni e, olsun kızım sen de hayatını kuracaksın demeleri lazım.
Evet.
Diyebilecek durumda değillerse bak biz hatırlatıyoruz. Günah değil bu. Sen de yuva kuracaksın değil mi? Annen baban yuva kurmasaydı sen olmazdın.
Bir de bir de ben ben kadere inanıyorum, her şeyi Allah'a bıraktım hocam.
Aa, bak öyle değil. Kader yuvarlanıp gelsin beni bulsun olmaz. Sen de niyet edeceksin.
Evet.
Niyet edeceksin. Bugün niyet ettim. <laughs> Allah rızası için evlenmeye de. İnşallah. Rabbim güzel bir yuva nasip etsin sana.
Amin hocam ama yani yok hayır mesele
Bak çok can, canı gönülden amin dedin bak. Aferin.
ve, ve, mesela hocam hiç istemedim yani günah mı acaba öyle yani?
Yani bekarlık e, fıtratımıza uygun değil.
Hiç.
Esas olan fıtrata uygun olan evliliktir. Allah yasa koymuş.
Tamam hocam.
İnşallah.
Hocam bir de benim e, kız kardeşim var.
Evet.
E, kendisi e, sekiz yıldır sekiz yıldır yani sürekli diyor vesvese içimde var.
Hı hı.
Namaz kılamıyor. Bir de sürekli konuşuyor. Oruç da tutamıyor.
Psikolojik sorunu, psikolojik sorunlar çok fazla. Onun tedavi edilmesi lazım.
Hocam bir sürü hocaya gitti. Hiçbir çare bulamadı.
Hasta olunca hocaya mı gidiyoruz, doktora mı gidiyoruz?
Ya daha önce doktora gitmişti. Daha sonra da hocaya gitti.
He. Ya hoca bilmez ki bak.
Yani sekiz yıldır hiçbir çare bulamadık. İçinde bir...
Sevgili kardeş, bak sevgili kardeş. Peygamber Efendimiz diyor ki Allahu Teala her hastalığa bir şifa yarattı diyor, çare yarattı. Bu çareyi de doktorlar biliyor.
Evet.
Tahsil yapıyorlar yıllarca, on binlerce yılın getirdiği birikim var. Onları yok sayıp muskacıya gidiyorsunuz, muskacıya da hoca diyorsunuz. O muskacının kendine faydası yok ki size faydası olsun. Ne işin var orada senin?
Öyle mi hocam?
Tabii, tabii öyle ya. Ben yıllardır, yirmi senedir bunu anlatıyorum. Zehra Hanım.
Evet hocam, sekiz yıldır, sekiz yıldır inan ne hoca bıraktık, doktor da bırakmadık. Doktora da götürdük onu.
<laughs> Tamam, bundan sonra hocalara gitmeyin. O hocalık değil bak, o doktorluk. Oldu mu? Cenab-ı Hak yardımcısı olsun. Destek olun, moral verin.
Bir de bir de hocam bir şey soracağım ben. Ben sürekli Kanal yediyi seyrediyorum zaten.
Evet.
Ben sizi seyrediyorum. Hocam annem annem baz, bazen beni çok üzüyor. Ona e, cevap veriyorum. Acaba bu günah mı? Yani beni çok üzüyor.
Anne
Evet.
anne orada mı? Yanında mı?
Evet, anne yanımda.
Anacığım duyuyor musun?
Evet, duyuyor sizi hocam.
Anacığım. Cevap vermiyor mu? Bak bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Yok hayır, duyuyor.
Bir, bu kızımızı evlendirelim. Bu evlensin inşallah. Sana da yine bakar. Korkma, bana bakma.
Hocam, hocam daha yaş gitti, yaş gitti.
İki,
<laughs>
ya yaş gitmez evlilikte. Evliliğin yaşı yok ki. E, yaşla, yaş aldıkça daha çok lazım oluyor evlilik.
Evet.
Yani kaç yaşında diyor, konuklar merak ediyor.
Hocam ailem
Kaç yaşında diyorlar.
ya hocam kırkı kırkı geçtim.
Daha bak genç diyorlar. Dur bakayım, dur bakayım.
Yok hocam hayır, daha genç değilim.
Bir dakika. Bur- burada bir e, izleyicimiz daha genç dedi ama bakın.
Peki hocam bu kız kardeşim için ne öneriyorsunuz
Evet hocam, genç.
Bir dakika bak bak ne diyor hanımefendi bak.
hocam?
Bence yaşı genç yani.
Evlenebilir.
Yok hocam içimde yok, heves yok yani.
Evlenebilir tabii ki yani. Bir de evlenmenin yaşı yoktur ki.
Siz siz kaç yaşında evlendiniz?
Ben yirmi üç yaşında evlendim ama mesela daha da geç evlenebilirdim.
yirmi üç yaşında. Evet. Yani geçmemişler.
Yani olgunlaşmış oluyor.
Tabii. Tamam.
Hayırlısı olsun inşallah.
O naz yapıyor biraz şimdi tabii. Annesi yanında ya. Naz yapıyor.
Evet hocam.
Evet.
Yani öyle bir hevesim yok hocam zaten.
Tamam.
Yani Allah ne diyor, Allah ne kadar bulursa o razı.
Peki. Allah Allah hayırlısı nasip etsin. Anne, anneye de kızma, anne de sana beddua etmesin sakın.
Amin.
Ağzından kötü söz çıkmasın.
Hayır hayır sadece biraz üzülüyor bazen diyorum, ondan sonra içime atıyorum, üzülüyorum.
Tamam.
Ben de niye anneye cevap verdim ben.
Üzülüyorsun, tövbe edeceksin. Elin ayağına yapışacaksın, affet beni diyeceksin.
Evet. Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Hadi bizim bizim yanımızda da ellerinden bir öp ver annene, sarıl.
Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim hocam.
Canlıyken bilelim kıymetini, ya git de bilem kıymetini ya öl de bilem diye.
Sağ ol. Sağ olasın Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.